Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.